Nedir?
Ee, sakinlik. Ee, her şeyi kafaya takmamak. Biraz daha böyle bir rahat olmak. Ee, daha özgür hissetmek diyebilirim.
Bugüne kadar neleri taktınız mesela?
Ben biraz şey biriyim ya. Böyle hani aman o kırılmasın, bu üzülmesin derken en çok kendini hırpalayan insanlardanım. Biraz onları böyle azaltınca bir oh dedim ya. O kadar da sorun yokmuş.
Dönüm.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu T V'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokullu ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star T V'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve altıncı bölümden sonra yayından kaldırıldı.